BYMS Berkay'a hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sonra MR istedi.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
6
Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün ben bir şey yapmıştım.
İşaretin sağ tarafında sağ işaret parmağı ve orta parmakta uyuşukluk var hocam.
Her yere bir dakika. Ben ne yaptım?
Bu.
Evet.
Onu da ne yapmam gerekiyor?
Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu.
Görüşlerinizi.
Torç da koyabiliyoruz.
Tamam. Şimdi burada yapacağınız şeyi söyleyeyim.
Koyamıyoruz.
Doktorunuz herhangi bir şey önerdiyse lütfen bunu uygulayın.
Uçamıyoruz arkadaşlar.
Bakın.
Doktor ameliyat dedi hocam.
Çıkalım.
Peki.
%80 ameliyat, %70-80 ameliyat olman gerekiyor dedi. Çünkü omuriliğe baskı var dedi.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim böyle bir dünyam aslında çekmiştim.
Şimdi ben şunu söyleyeyim.
Şuralara tuzak koymuştum zombi girmek için.
Yani ameliyat olmayın diyemem.
Şuraya bir yer yapmıştım.
Ama doktorunuz size eğer bir 15-20 gün müsaade ediyorsa söyleyeceğiniz bir 15-20 gün uygulayın.
Aslında çekmeye çalışmıştım. O zaman yatamamışım. Al işte gitti.
Daha evvelallah onun 3.
Lan gel buraya.
gününde filan rahatlamaya başlarsınız.
İnşallah hocam.
Başlayalım.
Evelallah unutmayın. Yani şifayı İbrahim Bey ancak ve ancak Allah verir.
Böyle bir şey yapmıştım. Boş ver. Şimdi yarı saatten uğraşacağız. Benim köpeklerim nerede? Ben köpek yapmıştım ha.
Şimdi yapacağınız şey acı elma yağıdır.
Gidelim. Bir dakika, şunun sesini kısalım.
Bunun diğer adı adaçayı yağıdır. İkisi de aynı şey yani. Adaçayı yağı veya acı elma yağı. Bunu kullanacaksınız.
Evet arkadaşlar.
Bir de susam yağı.
Bir de kardeşlerimiz BYMS Yavuz Selim, BYMS Görkan, BYMS Yiğit Arda, BYMS Berkay Doğan'a abone olmayı unutmayın.
Bak hala susam yağı üzerine konuşacağım. Öyle bir nimet ki o susam. Şimdi ne yapacaksınız? Bir yemek kaşığı susam yağının içine 3 çay kaşığı, küçük 3 çay kaşığı acı elma yağı ilave edeceksiniz ve bunu karıştıracaksınız.
Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı. Arkadaşlar. Çekil oğlum ya. Ben buraya ne yapmışım?
Ondan sonra omurilikte dedi işte yani bu C7'ye kadardır.
Şimdi arkadaşlar öbür dünyada
Servis bölgesidir.
böyle her yere lav koymuştum.
C1, C2, C4, C5, C6, C7.
Ama çıkamıyoruz işte.
O 5 ve 6'da mı dedi baskı var diye?
C7'de hocam.
6 ve 7. 6 ve 7.
Bilmiyorum.
Sağ taraf 7'de. Esas sağ tarafta omuriliğe baskı çok fazla.
Tamam. Bakın bu yağ karışımını günde 2 defa taze, yani her defasında şişesinden taze kullanacaksınız.
Hadi hadi çık.
Ne yapacaksınız? 3 çay kaşığı acı elma yağı, onun diğer adı adaçayı yağıdır.
Ama çıkamıyoruz işte. En iyisi Ben yeniden bir dünya açayım.
Farklı Şey değil, aynı şey. Bir de susam yağı, bir yemek kaşığı kadar. Bunu karıştırıyorsunuz ve boyun bölgenize, ensenizden sağa biraz sola çok fazla bastırmadan hafif hafif bunu yedireceksiniz.
Bir şeyler yazalım işte.
Bir sabah bir akşam bunu yapın. Evelallah. Evelallah.
Bir şeyler yaz gitsin.
Peki.
Şuraya.
Ve lütfen 2 hafta sonra da bize dönün.
Unuttum aslında. Böyle bir şey yazayım gitsin.
Sizden hakikaten rica ediyorum.
Yaz.
İbrahim Ethem Ocak, Adana.
İbrahim Bey, hayırlı akşamlar.
Çık boş ver.
İnşallah iyi bir sonuç alırsınız.
Ben şu dünyayı başlatayım.
Onu da bizlerle paylaşırsınız. Biz de tüm değerli seyircilerimize bunu paylaşmış oluruz.
Arkadaşlar şimdi biz her yere ne oldu lan?
Şalgamı da iyi koruyun arada.
Heh.
Şimdi bakın Sultan Bey, evet,
Değil mi hocam?
Ben şimdi her yere lav koyacağım.
bir şey daha söyleyeyim değerli izleyicilerimize.
İsmini lav topları olarak koyacağız zaten.
Allah samimi olmayanlardan, dürüst olmayanlardan bizleri korusun.
Öyle bir şey koyacağım ismini. Hadi hadi. Arkadaşlar kasıyor ama.
Şimdi adaçayı yağı diyorum ya, gidiyor ucuz yağ alıyorlar.
Ne yapabiliriz? Hadi yürü yürü. Sen annen nerede oğlum?
Böyle küçük şişelerde satanlar.
Daha annen olmazsa döverim ha. Hadi gidelim.
İşte efendim ayçiçeği yağı veya pamuk yağının içine taze ada çayını basıyorlar.
Şöyle bir yere lav alalım.
Kokusu ona siniyor.
Lav.
Küçük şişelere doldurup yüksek fiyatla satıyorlar.
TNT alalım. Çakmak alalım.
Bak abi kokla diyor. Bak ada çayı bu diyor. Kokluyor. Aa, ada çayı kokuyor.
Arkadaşlar bu Minecraft P'de aslında ben şey yapmaya çalışmıştım.
Halbuki o aroması. Doğrudan ada çayı yağı olacak.
Cennet Cehennem. Bir tane mod indirdim ama olmadı.
Ben onu söylemeye çalışıyorum. Onu da bildiğiniz, güvendiğiniz yerlerden alın.
Arkadaşlar BYMS gitarda böyle açmıştı bana şeyi, kaydolmayı.
Aksi takdirde fayda etmez. Yani onu söyleyeyim.
Şimdi hocam bir de Twitter'dan soru cevaplarınızı rica edeceğim.
Yani ona da abone olun. Onların drone çektiği var.
Uğur Bey, tam da mevsimindeyiz.
Drone'un çekerken yanında ben de vardım. Drone falan çekiyordu.
Hocam grip için ne yapılmalı? Burnum akıyor, gözüm yaşarıyor, burnumun içi yanıyor diye size yani gripin artık bayağı ilerlemiş bir safhasında olsa gerek.
Yani drone da güzel oynuyor.
Evet.
Hadi.
Efendim ben kendisine önereceğim şey gerçekten faydasını görür.
Şimdi biz TNT ile patlatmıştık ama bayağı bir büyük yapmıştık.
Hele hele şu grip mevsiminde korunmak istiyorsanız soğan kürü uygulayacaksınız. Soğan kürü.
E ben niye laf etmiyorum da çakmakla yazıyor, yatıyorum.
Evet. Artık Sayın Sultan biliyor soğan kürünün nasıl uygulanacağını.
Dök gitsin.
Günde 2 defa orta boy bir soğan, bildiğimiz yemeklik soğan, kahverengi kabuğunu soyuyorsunuz, 4'e bölüp 1,5 bardak suda 5 dakika kaynatıyorsunuz ve ılıktan sıcak içiyorsunuz bunu. Bu bir.
Her yeri yakalım.
Günde 2 defa. Müthiş derecede grip de varsa, yani bunu çok hızlı bir şekilde geçirmenize, ağır hasar bırakmasından da şey yaparsınız.
Yak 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 yak. En iyisi ben çıkayım buradan. Of. Ama az.
Öksürüğünüz varsa, yani buna bağlı bir öksürük varsa da hatmi çiçeği unutmayın.
Ben bu kadar bir yeri var ya. Aslında lavla kaplamıştım.
6-7 tane hatmi çiçeğini tomurcuk tomurcuktur onlar.
İnelim.
Biliyorsunuz işte hafif pembemsi mor renklidir bunlar.
Ya kardeşim ya. Her yeri lav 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 lav.
Onu bir yarım bardak suda doldurup bunu kaynatacaksınız 5 dakika, suyunu içeceksiniz.
Bana gelmesin de yarım saat şimdi çıkmaya uğraşırız. <clears throat> Yak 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 her yere yak.
O öksürüğü bakın nasıl Diyelim ki soğan kullanamıyorsunuz.
En iyisi biz şimdi TNT ile patlatalım.
Kimler kullanamaz? Gastrit ve ülseri olanlar kullanamaz. O zaman ne yapacaksınız? Nar kabuğu. Nar kabuğu. 2 tane 1 lira büyüklüğünde nar kabuğunu ne yapacaksınız? Bir bardak suyun içine atacaksınız. Onu bir 4 dakika filan bir kaynatıp sonra da karabaş ilave edin 4.
O lavın içine koyalım, patlasın hemen.
dakikasından sonra. Baştan da atabilirsiniz ikisini beraber de. Ama nar kabuğu biraz daha uzun kaynarsa iyi olur. 3-4 dakika sonra 5-6 başakta karabaş ve bu bir çay bardağı için evelallah.
Yukarıdan bakalım. Yani böyle bir şey oldu. Çok komik oldu.
Bak nasıl gribe karşı faydasını göreceksiniz.
Aslında ben buradan yani şöyle
Tabii ki doktorunuzun önerilerini ihmal etmeyeceksiniz.
yarısını almıştım neredeyse.
Yani grip filan bir şey verdiyse asla ihmal
Her yeri lav kapladım. <clears throat> Oraya şeyle patlatacaktım.
Vallahi hocam
etmeyeceksiniz.
Bir kuyuya bir yere düştüm.
semptomatik yani değil mi? Çok daha iyi izah edersiniz. Yani gripin bir ilacı var mı hocam?
Sonra suyun içine girdim. Kayboldum sonra.
Efendim şimdi bakın şunu söyleyeyim.
Öncekini öyle yapmıştım. Zaten o öyleydi. O emir
Zannediyorum Danimarka'ydı. Evet. Büyük bir ihtimalle Danimarka'ydı.
olmadı.
Bu griple ilgili olarak işte vatandaş olarak almak istiyorsan devlet diyor ki git eczaneye adını yazdır, parasını da yatır, biz ithal edeceğiz diyor.
Arkadaşlar böyle yapmıştık. Eskisini ama her yeri kapladığımız için arkadaşlar görüşürüz. Tabii kardeş kanallarımız BYMS Yiğit Arda, BYMS Yavuz Selim, BYMS Görkem Kazan, BYMS Berkay Doğan'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mesela 4 yıl önceydi zannedersem. Sağlık Danimarka Sağlık Bakanı kendisi dedi. Yani ben kullanmıyorum ama kullananlara da hayır diyemeyiz.
Like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.